Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün Bedwars oynuyoruz. Ee, arkadaşlar lütfen açıklamadaki linkteki Discord sunucusuna katılın. Orası Hypixel Türkiye'ye guild arkadaşlar. Benim katıldığım guildlerden. Ee, onun dışında lütfen videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Çok az kaldı. elli abone olmamız o kadar az kaldı ki. otuz iki aboneyiz. Ee, on sekiz abone daha lazım bize. Lütfen on sekiz aboneyi de başarırsak haftada iki, iki kere video gelecek. Bu hafta özel üç atıyorum ama haftaya çarşamba ve pazar günleri söz veriyorum iki video gelecek. iki video diyeyim yani, çarşamba ve pazar günleri video gelecek. Onun dışında maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben gene texture pack değiştirdim bu arada. Yani iki tane texture pack'leri bayağı var, bayağı bayağı var. Ee, şu an texture pack'i ilk attığım videodan, ilk attığım videonun texture pack'i yani şu an hatırlamıyorum ismini ama işte o texture pack'i açıklamaya tekrar koyuyorum arkadaşlar. Ha bu arada Bedwars'la ilgili bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. E, hatta Skyblock'la ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben niye Bedwars dedim bilmiyorum ama arkadaşlar ben Skyblock oynayın dediler bana ama ben Skyblock'u pek bilmiyorum. O yüzden yeni bir hesap açacağım arkadaşlar. Lego Saatçisi sıfır bir olacak. Ee, sıfır bir işte benim birinci yani birinci kopya hesabım olduğu için sıfır Lego Saatçisi sıfır bir olacak. Ondan sonra ben orada birkaç arkadaş bulacağım. Yani birkaç tanıdığım var daha doğrusu. Onlarla oynayacağım. Umarım Skyblock serilerini de seversiniz. Bedwars serilerini de seversiniz. Şu altınlarımızı bırakalım. İstek demir yeter. Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Ya. Neyse tamam, bir tane demir kası aldık. Bu nasıl bridge? Aa, son anda arkadaşlar kırıyordum. Lan bu adam <laughs> Abi enayi çıktı takımımız, enayi. Ama bir tek o çocuk enayi çünkü adam ta nereden nereye rushlıyor. Oğlum bu nasıl bir iş? Harbi oğlum bu nasıl bir iş? Lan! Abi ya şaka gibi ya, şaka şaka. Nasıl bir Türkçe?
Abi yolu patlatmayı keser misiniz? Maviler. Ah! Bak bana fireball attı, gördünüz. Gördünüz, arkadan fireball yedim ya. Of, kaç tane fireball var senin çocuk? Çocukta sınırsız fireball var. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Oha, demir seti nereden? Yap girişini. Düşüyorduk. Düşüyorduk. Düşmek yok. Enayi. Ya! Bir maç kazanıyoruz. Ah. Ah. G G diyor bir de adam. Ya. Of. Adam Ez yazıyor bu arada. S S S S. Hello, inconnected player who loves. <laughs> Abi Ez şöyle yazıyorlar şunu. <laughs> Ez. Abi Ez yazmak bu arada güzel bir şey. Keşke yasak olmasa. Ya o bir maç açayım. Abi Bunny var ya. Öf. Adam makroyken düştü bu arada. Ah! Abi orada shift'e bastım. <laughs> Hayır. Arkadaşlar mouse'umda eskiden altmış dört C P S yapıyordum. Şu an o kadar telli ki hiçbir şey yapamıyorum.
Ya o mavi ne yapmaya çalışıyorsunuz? Herkesten target yiyeceksiniz falan. Oh, clutch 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 clutch. Ah! Keşke orada da clutch atabilseydim. Maviler bayağı iyi oynuyor yalnız. Target diyebileceklerden o kadar eminim ki. Arkadaşlar bu tur full clutch oynayayım mı? Clutch. Clutch. Bir dakika, kaç tane şey var? Ya hiçbir şey koymamış, yalancıya bak. Adam dediğin koyar oraya. Ben koymam. Oldu. Sadece zamanlamayı tutturuyor. Ay. Ah, arkalandım abi, arkalandım ama ya. Hayır, adam hile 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 hile. Lan oğlum üç tane maymun var arkadaşlar. Bu adamlar Sigma. Korkumdan bir tane yedim, gidiyorum. Ah! Yeter oğlum ya. Oğlum baksana adamları target'a bak yani, adamlar herkese benim bir kişi bir kişi alıyorlar bu arada. Bir kişi red'e gidiyor, birini eriyor. Bir kişi sarıya gidiyor, sarıya eriyor. Bir kişi gidiyor yeşile gidiyor, yeşile eriyor. Bu ne ya? Abi Minecraft Bedwars, yani Hypixel Bedwars bitmiş bitmiş. Yani hiç düzgün oynayan insanlar kalmamış. İnsan biraz noob olur. İnsan dediğin click the, the no thing. Ah, çok güzel gidiyordum. Şuraya bir bridge yapmıştım. Çok tuhaftı. Telirce benzedi ama yapabilir miyim ki?
Lan! O neydi? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın, tamam mı? Her bu video yapabilirsem like atıp abone olun. Yapamazsam da ama. Lütfen like atıp abone olun, tamam mı? Aa! O bir işteydi. Hayır. God teli diyordum ben ona. God teli. Yok o değil, tamam şu an yapamıyorum. Lan ink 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 ink. Gel bakayım buraya sen. Hoppa, alamayacağım. Enayi abimiz. Neyse o bir işte çok hızlı değil zaten. Böyle God Bridge'in yavaş hali gibi bir şeydi. Şimdi nasıl God Bridge time. Ya gene pingim. Lan iki yüz altı seviye olmuşuz ve daha da yakınız. Şey iki yüz yedi seviyeye. Çok iyi. Aa. Tamam tamam, adam gibi oynama vakti. Bir kez adam gibi oynayacağız. Kazanacağız bu maçı. Lan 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 lan. Lan nasıl? Nasıl? Tamam arkadaşlar, G G, yapacak bir şey yok. Z bu. Niye çalışmıyor? Arkadaşlar dokuz çalışmıyor. Oğlum dokuza kadar parmağı uzanan var. Bu arada buradan settings'imi görmüş olacaksınız ama. Ha? Hah tamam oldu.
Bakın bu map'i seven var mı? Ben açıkçası nefret ediyorum bu map'ten. <gasps> Adamın pelerine bakın. Bir de benimkine bakın. Turuncu. Oha ya, benim pelerin daha güzel bu arada. Bu arada baksana tam mavi uyumlu. <laughs> Ama merak etme, ben bu pelerini mor yapacağım. Daha güzel gözüküyor. Zaten aşağısı mor fark ettiyseniz. Hafif bir morluk var. Ama ben buna full mor yapmak istiyorum. Morla turuncu var ya, aşırı iyi gider bu arada. Bu arada pelerin hakkında konuşuyorum. Pelerin aşırı iyi. Ben işte dediğim gibi top, scale falan onların hepsini koyacağım. Gel bakayım buraya reis. yirmi seviyesin ama üzgünüm ben otuz beş seviyeyim. Ha tamam hatırladım. Teli giriş, teli bir şey işte. Şöyleydi böyle hızlıca dönmen gerekiyor ama. Yok şu an drag click yapamıyorum A K P. Video daha kaçıncı dakikadayız? Hayır hayır hayır. Ya oha hile hile hile. Gel bakayım buraya. Oha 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 adamı vuramıyorum. Şunu yapmaktan hiç çekinmiyorum. Slash report. Çok özür dilerim arkadaşlar ama bunu yapmam lazımdı. Ee, son maçımız arkadaşlar. Aa, aa. <laughs> Bu bir senelerdir oynamıyorum. Yani bir senelerdir dedim, iki senedir oynamıyorum. Diyecektim. What? Map'ler mi değişti? Ha bu edit map'i, doğru doğru doğru. Az önce oynadık, az önce oynadık, özür dilerim. Şey şey. Şey zannettim. Burada double oynadığımız bir gün vardı. İlk oynadığım zamanlar yani arkadaşımla. Sonra da hesabını kaybettim ama.
Her neyse işte. İşte burada oynadığı bir adım var ya. Çok güzeldi. İşte burasının edit olmadı hali. Aa, Etan, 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 Etan hileydi. Çocuk hala banlanmadı mı bu çocuk? Ya bak. Ya, aa aldım birini. Tamam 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 tamam. Ya mavinin hile mi? Kilimi çaldın. Gel buraya. Abi oraya biçim fireball. Lan! Scaffold hilesi gördünüz mü? Adam hile. Adam hile. Şu tizi var ya hile. Oha, adamın Godbridge'i görmeden bakın. Şöyle giderken bir anda böyle döndü. Belki hile değildir çocuk. Harbi hile. Harbi hile arkadaşlar. Harbi hile. Hileci gördünüz mü işte kovalayacaksınız arkadaşlar. Target. Ah, ah düşürdüm. Enayi. Lan o kim? Hay sizi koruyacağınız be de ya. Tamam, rush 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 rush. Ee, rest attack. Lan adamın bak, adamın bak. Neyse arkadaşlar. Lan dur, oyun dondu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Biraz sıkıcı oldu biliyorum. Yani ben eğlendim ama belki konuşmalarım sıkıcı olmuş olabilir. O yüzden e, bu konuda bir tık, bir tık özür diliyorum. E, lütfen videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Herkese seviyorum. Bay bay.